Evet dostlar, saat 6'ya 5 var. Oo, zıpkın var. Zıpkıncı giyinmiş. Evet, şöyle kuyrukları göstereyim buzlukta. 4-6 gösteriyor bugün rüzgar. Fakat koylara bakıyorum. Yatık. Tatilin tadını çıkartıyorum. Tatil köyünde yaşamanın avantajı diyebiliriz. Şekil A'da görüldüğü gibi bodozlama gireceğim yani. Evet dostlar, saat 6'ya 5 var. Bir arkadaşım geldi. Dalış yapalım dedi. Tanışmak istedi. Ailece gelmişler. Biz de geldik hanımla. Çadıristan Camping isminde bir yer. Görüldüğü üzere ister kendi çadırınızla ister buranın çadırlarından faydalanıp burada konaklayabiliyorsunuz. Biz gece buradaydık. Ufak harflerle konuşuyorum. Niçin? Çünkü benim hanım uyuyor. Uyuyan birkaç müşteri var. Diğer tarafta da çadırlar var. Sol tarafta arkada. Gözükmüyor şu an. Misafirimiz orada. Dalış için güzel bir sabah diyelim. Ben bir bardak çayımı falan içtim, demledim. Bir ayıldım. Lodos esiyor. Yani karayel diyelim. Dağdan denize doğru. Kuvvetli 4-6 gösteriyor. Ancak yüksek ihtimal dalga açıkta vardır. Açığa doğru. Kıyı şeridinde, kıyı hattında yaklaşık 200 metre açığa kadar dalga olacağını düşünmüyorum. Varsa da artık sıkıntı yok. Biraz daha dalgalı, daha iyi, daha güzel balık verimlilik olur diye umut ediyorum. Bu arada ayaklarımın altında dolaşan küçük arkadaşlarla tanıştık akşam. Bir de köpeğimiz var, Tarçın isminde burada. Golden cinsi. Ağzında ördek bir oyuncak gezip duruyor. <laughs> Normalde çadırların önünden ayakkabı çalan bir köpektir. Çok fena. Gelir böyle ayakkabıyı alır gider başka bir yere bırakır. Bir de senin onu bulmanı ister yani. Öyle de bir fena bir şey yani. Allah'tan oyuncak bulmuş bir tane de. Kimsenin ayakkabısına salça olmamış. Sevimli bir köpek. Latife yaptım tabii ki. <clears throat> Velhasıl denize şöyle gireceğim. Burada kamp olanağı sağlanıyor. Bu kamp olayından sonra hemen şurada patika var. Gözüküyor mu? Şöyle şu patikadan şöyle içeriye doğru giriyoruz. Bakın oltacılar falan başladılar gitmeye meralara. Oo, zıpkın var. Zıpkıncı giyinmiş. <laughs> Evet. Vay vay vay. Mera öğrenmek lazım. Takip edeyim hemen arabayla. Biliyorum nereye gittiğini. İleride bir yer var. Oradan gireceğim muhtemelen.
Biz buradan ineceğiz. Sığ bir bölge. Hemen mera ile ilgili bilgi vereyim. Kumluk, taş alan. Fakat tral balığı garanti yapıyor. Geri de yapıyor. Orfoz yasak ama var. Sargozları güzel, iri. Barbunları güzel, iri. Ahtapot, kalamar, sübye merası. Ahtapot şu an av yasağı sürecinde lakin var. Bakalım, göreceğiz yani. Birazdan hazırlanıp arkadaşlar aşağı ineceğiz ve dalış başlayacak. Artık su altında görüşürüz. Evet, şöyle kuyrukları göstereyim buzlukta. Şu şekilde. Az önce izlediğiniz video sonrası dalış yaptım. Lakin GoPro'ya SD kart koymamışım. Bir de o yamaçtan indim. O elbiseyle. Düşünün o ağırlıklarla o sıcakta. Doğal olarak dönüş yapmadım SD kart için. Dalışa devam. İri bir tral vurdum. Uzak mesafe. Sürü geldiler. En iri 3 tane vardı. Daha önce de vurmuştum. İri biliyorsunuz, böyle 2 kilo civarı. Vurdum. Şiş açmamış. Bayağı bir cebelleşti. Taşların arasına yattı. Şişle beraber düştü. Hemen daldım. Anladım kelebeğin açmadığını. Ucu şu kadar gözüküyordu şişin. Öbür taraftan çıkmıştı. Şişi tutup bastırıp hemen o şekilde kaldırayım istedim. Ama lakin daha şişi elime atmamla vurdu kendini. Çıktı. Taşların arasına girdi. Bir 15-20 dakika bekledim. Bulamadım. Çok labirent gibi taşların arası. Onu ararken iri bir orfozla karşılaştım. 2-2,5 kilo civarı. Şeytana uymadım. Fakat gördüm o güzelliği, koca kafasını. Baktım olmuyor, zorlamadım, devam ettim avıma. 2-2,5-3 kilogram civarı hayatımda gördüğüm en iri 2 adet yan yana kalamar gördüm. Dibe ineyim istedim. Aramız 4 metre 5 metreye var ya yok. Çok berrak su orada, cam gibiydi. İndim aşağıya, daha kafamı sokarken mesafeyi açtılar. Aga şuna da tepki vermedi. Gelir diye bekledim. Macera doluydu. Çok iri bir aslan balığı. Çok iri ama. 1 kilogram üzeri. Arkası karanlık kuytu bir yerdeydi. Kuytu bir yerin içinde de kayaç varmış arkada durduğu yerde. Onu göremedim. Fener yok. Bir atış yaptım hemen. Şiş kayaya vurup sekti. Kocaman aslan balığı da arkada kaya varmış yani. Dibinde hayvanı görmedim. O da kurtuldu. Sonra teselli ödülü bir aslan balığı, işte bir kefal, bir bilmem ne bir şeyler topladık. Çıktık sudan. Ya bu dalış değil, diğer dalıştı. Bir tane aslan balığı aldım sadece, pardon. Bir tane aslan balığı aldım. Orta boy çıktım. Şimdi gidiyorum başka bir yere. Artık böyle devam edeyim ama en azından bölgeyi tanımış oldunuz. O yüzden o videoyu başta koydum. Güzel bir kamping alanı. Fiyatı açık açık söyleyeyim. Oranın çadırından faydalanırsanız kişi başı günlük 50 TL. Kendi çadırınıza giderseniz kişi başı 40 TL. Mutfağı, banyosu, duşu, kabini, sahili, plajı her şeyi var. Sakin, güzel, nezih bir ortam. Tam aile ortamı. Tavsiye ederim bilginize arkadaşlar. Ben şimdi doğru yine su altına orada görüşürüz.
İlk karşılaşmam iskaroz. Görüldüğü gibi iyi bir vuruş ancak yırtıp kaçtı. Sırada kefal balığı sürüsü. Ufak bir grup. Cam gibi sularda avlanmanın avantajları ve dezavantajları var. Eğer çok zıpkıncının girmediği, insan popülasyonun düşük olduğu ortamlarda sizi balıklar görse de ürkmüyorlar. Şu an izlediğiniz gibi. Avantaj tabii ki. Ancak kalabalık ortamlarda balıklar çok ürkek olacaktır bilginize. Farklı bir kefal sürüsüyle karşılaştım. Ben yokmuşum gibi davranıyorlar. Ben de anı fırsata çevirdim. Her yer zehirli deniz kestanesi. Aman dikkat diyorum. Aralarındaki farkı şöyle belirteyim. Soran arkadaşlar olmuş. Uzun dikenli olanlar zehirli. Ama ben yedim. Sıkıntı olmadı. Kısa olanlar yerli, buranın, Akdeniz'in. Sırada tral balığı. Uzak bir atış. Orta boy.
En sevdiğim barakudalar. Fakat ıska kısmet değilmiş. Sağlam kayaya çarptık diye bir terim var. Tam da öyle bir durum. Bu 3 ya da 4. düzeltmem. Doğal olarak çatlamış galiba aynı yerden. Kırıldı, elimde kaldı. Sudan boş çıkmak istemedim. Dedim bari biraz sokar toplayayım. Kayıt altına almadım sokar atışlarını. Fakat bu enteresan durumu görmenizi istedim. Şişin ucu olmayınca darbe almış. Şiş girmiyor fakat olduğu yerde yüzüyordu. Ben de elimle aldım. Sırada iskaroz var. Deniz ana bazen alır, bazen verir. Bugün de vereceği gün tutmuş. Ellen marka İngiliz olduğunu düşünüyorum. Baktım 125 euro yazıyor. Satış fiyatı, kaliteli bir cam. Temizledim. Şu an kullanıyorum aktif olarak. 2250 TL civarı yapıyor galiba. Oranın fiyatı, Türkiye'ye gelişi, Türkiye'de satışı herhalde bir 3500'ü bulur. İyi bir gözlük. Kullanacağım. <laughs> Sanırım kaybettiğim şişin parası bir 10 katından fazlası çıktı. Şişin ucuna dikkat yalnız. Ben de gülüyorum izlerken. Kızmıyorum size. <laughs> Videoların devamı ve teşvik için abone olmayı unutmayın. Bu bildiri zil çan işaretini de tıklayın ki video yüklendiğinde anlık bildiri gelsin. Kaçırmayın yeni videoları. Like'lar önemli. Seviniyorum gördükçe desteklerinizi. Bir sonraki macerada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Dalın sağlıcakla.